Özellikle Anneler Günü sebebiyle vatandaşların en çok merak ettiği konulardan biri de çiçekçilerin açık olup olmadığı. Çiçek satan iş yerleri cumartesi pazar günleri 10 ve 17 saat arasında açık olacak. Vatandaşlar evlerine en yakın yerlerden alışveriş yapabilecek. Çiçek satışı yapan iş yerleri bu tarihlerde 10 ve 24 saatleri arasında evlere servis şeklinde de hizmet verebilecek. Tam kapanma ile birlikte satışlarınız nasıl acaba?
Tabii etkilendik bu durumdan. İnsanlar dışarı çıkmadığı için bir kısıtlama durumundan dolayı biz de buna riayet ediyoruz dolayısıyla ve etkilendik tabii ki. Parakende manada işlerimiz çok düştü. Ama devletimizin bize çiçekçi esnafına sağlamış olduğu bazı kolaylıklardan dolayı online olarak aldığımız siparişlerimizi şu süreçte dağıtabiliyoruz. Buna müsaade var. Kurumsal hizmet veren bir firma olduğumuz için de genelde online olarak siparişler geliyor. Bunları dağıtmamıza imkan sağladı bu durum. Bununla hafifletmeye çalışıyoruz etkisini bu durumun. Onun dışında işte Anneler Günü yoğunluğu var. Anneler Günü yoğunluğunda da işte çiçek almak isteyen insanlar evlerine yakın olan çiçekçilere gidip çiçeğini kendisi alabilecek. Çıkamayan müşterilerimiz için de biz yine servis hizmeti yoğun bir şekilde vermeye devam ediyoruz. Bugün ve yarın.
Saat kaçla kaç arasında?
Cumartesiye ait müşterilerimiz 10-17 arasında kendileri gelip mağazamızdan alışveriş yapabiliyorlar. Cumartesi ve pazar için. Biz bu akşam 12'ye kadar ve yarın akşam 12'ye kadar da servis hizmeti vermeye devam ediyoruz.
Peki talep hangi çiçeğe daha fazla?
Yani herkes bütçesine göre şekillendiriyor talebini. Genelde mevsim çiçeklerinden oluşan buketler de gidiyor. Hani hesaplı, ekonomik bir gönderi yapmak isteyenler mevsim buketlerini tercih ediyorlar. Kalıcı olmasını düşünen insanlar da müşterilerimiz de orkide, saksı türü tarzı şeyleri. Kaktüslerle, sukulentlerle yapılan son dönemin trend ürünleri, teraryum uygulamaları var çeşitli objelerde. Bunlar da çok rağbet görüyor. Yani böyle çeşitlendirme oluyor ürün tercihi konusunda. Herkes bütçesine uygun olanı alıyor. Bunlar 7,5 lira tanesi. Böyle dal olarak kokulu şebboy çiçeğidir. Kış dönemi bitkisidir. Artık sezonun sonuna geliyor. Celberalar var 5 lira. İşte Hüsnü Yusuflar var mevsim çiçekleri. Yine 7,5 lira dalı. Kazablankalar var, lilyum. 12 mevsimde olan bir çiçektir. Mevsim bitkisi değildir. Birinci kalite bir çiçeğimizdir. Kokuludur. İşte 30 lira dalı. Uzun ömürlü. Çeşitli çiçekler var, aksesuarlarımız var. Çiçeklerin içinde kullandığımız garnitürlerimiz var. Egzotik garnitürler var. Çiçekler artık bu tip şeylerle, ürünlerle destekleniyor. Bol miktarda bulunduruyoruz, kullanıyoruz. Değişik gül renkleri var.
Bu şekilde yaptığımız, bakın bugüne özel çok şık çanta şeklinde aranjman tasarımlarımız var. Onun dışında bu şekilde bakın böyle zarf kutularımız var. Bunlar yeni ürünler. Çok da rağbet görüyor. Bizim siparişlerimizin %40'ı bu tip ürünlerle şekillendi diyebilirim. Çünkü ilgi çekiyor yeni bir ürün.
Ne kadar peki?
Ya bunlar 200 lira, 250 lira. Durumuna göre 150 lira. Değişiyor, değişiyor. Evet, içeriğine göre değişiyor. Ama güzel. Bunlar böyle butik tasarımlar.
Çiçek alıyor musun?
Evet alıyorum.
Sever misin çiçekleri?
Çok seviyorum. Oh bir görsen nasıl güzel seviyorum çok. Çiçek hastalığı çok kötü. Almasam da geçen bir kere yeter.
Hangi çiçekleri seversin abla?
Hepsi güzel. Sen de güzelsin ama çiçekler de güzel.
Anneler Gününüz kutlu olsun. Merhabalar. Yarın Anneler Günü. Annenize çiçek alıyor musunuz?
Evet, alıyorum. İstanbul'a göndereceğim.
Anneniz İstanbul'da herhalde.
Evet. Hı hı.
Çiçekleri seviyor mu?
Evet, çok seviyor.
Her sene alıyor musunuz?
Evet, alıyorum. Yani sırf anneler günde değil, normal diğer günlerde de alıyorum.
Özel günleri kutluyorsunuz herhalde.
Evet, kesinlikle.